En iyisini seçmeye çalışır. Genellikle lüks arabası olanla çıkar. Bu küçük bir anakonda, ben büyük istiyorum.
Hadi bakayım aslanım. Tutacak bu arada.
Sarah benim gibi biri ama benden 20 yaş büyük. Amazonlu bir adam. Hayatı boyunca hayvanlarla ve bitkilerle birlikte yaşamış.
Çok az yankı yapıyor. Yankı rahatsız ederse söyleyin, ayar çekerim. Şu an dümdüz açtığım için olabilir.
Ormanı herkesten iyi tanır. Yolculukta bana katılacak.
Ya rahatsız etmiyorsa üstünde durmayın.
Ah, ne kadar güzel bir gün.
Merhaba dostum. Merhaba.
Tamam.
Ana yoldan ayrılınca böyle yollara gelirsiniz. Bu toprak yollar üzerinde genellikle şarkı söylemeye başlamış bile. Burada çok fazla çamur olur. İşte çamur. Bakın bunlar ormanın içine girdiğimizi gösteren kanıtlar. Pekala.
Hadi gidelim.
Sera gidiyoruz. Ödünç aldığın araba bu mu? Daha iyisini bulamadın mı? Hadi gidelim.
Dikkatli ol.
Gidiyoruz. Wow, wow.
Daha dikkatli ol.
Her yer böyle değil mi?
Yolun ortasında kalmalısın.
Ulan bizim İstanbul'un içi böyle zaten. Niye yadırgadı bu kadar?
Dikkatli ol.
Ne yapmamı istiyorsun ki?
Çukurlara dikkat et, çukurlara dikkat et diyorum.
Şuraya mı gideceğiz? Birinci vitesi ha?
Evet, ikinci vitese almalısın.
Birinci vitesi.
Çukurlara dikkat et. Çukurlara dikkat et diyorum.
Hayır, ikinci vitese almalısın. Burada takılabileceğin çok yer var.
Yolda bir şey görmüyorum.
Dikkatli ol.
<laughs> Adam çok kötü RP yapıyor ya.
Hiçbir şey yok.
Buranın şakası yok. Burada her yer böyledir.
Her yer mi?
Dikkat et diyorum sana.
Beni delirtiyorsun dostum. Arabaya bir şey olursa burada telefon bile yok.
Evet, evet, evet. Hayır, hayır, burada telefon yok.
<laughs> Motoru bağırtma.
Burada sürmeyi bilmiyorsun.
Beni delirtiyorsun.
Bu yollarda dikkatli olmalısın.
Burada başka ne yapılacağını bilmiyorum. Elimden geldiği kadar iyi gidiyorum işte.
Dikkat et. Aa, dikkat.
Şu an el freni çekip kullan lan sen diye bağırmış.
Dikkatli ol diyorum.
Pekala, burası.
Gördün mü? Arabanın benzini bitti işte.
Hoppa.
Yes. Bok bitti. Çeyrek var lan onda hala. Aküsü bitmiş ama.
Neden çalışmıyor?
Çalışmaz. Bozuldu işte, görmüyor musun?
Bana babandan ya da dedenden kalma bir araba getirmişsin.
Aa, hiçbir şeyden anladığın yok. Bozdun arabayı işte.
Yokuşta bozulacağını söylemiştim.
Bana bırak.
Bana bırak.
Bu yokuş yüzünden oldu.
Bana bırak, çekil oradan.
Bana benzin olmayan bir araba getirmişsin.
Sen git benzin ara. Ben motora bakacağım.
Sen neden söz ediyorsun?
Ah,
Ne oldu?
<laughs> Benzin ara amına koyayım.
benzin yok. Benzini yok işte, görmüyor musun?
Bu senin sorunun amca. Bana benzin olmayan bir araba getirmişsin. Ne yapayım yani? Yürüyeyim mi he?
Evet, yürüyerek git ve benzin ara.
Geriye mi?
İleriye.
İleriye.
Evet.
Sen delirmişsin.
Ay, senin kadar değilim. Asıl deli olan sensin.
Sen gidip benzin ara. Ben bekleyeceğim. Böcekleri ve hayvanları arayacağım.
Hayda.
Sen gidip benzin bul.
Ya burada yalnız kalamazsın. Bilmediğin bir sürü tehlike var burada.
Ormanları senden iyi tanırım. Sen benzin bul.
Hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun. Burada kalamazsın.
Hadi sen benzin bul. Ben buradayım. Bozuk arabayı getiren sensin.
Arabayı bozan sensin.
Burada ne yapacağım?
Bekle burada.
Sen gidip benzin bul. Sen dönene kadar hayvanları arayacağım.
Aklından ne geçtiğini bilmiyorum.
Güzel kurgu.
Ormana yalnız başına girdi. Çok tehlikeli. Bu ormanları tanımıyor.
Benzin de çabuk bulmuş ha.
Franco! Hey Frank! Buraya gel. Gel buraya Frank! Frank! Franco!
Bu gerçekten harika bir şey. Burası tam anlamıyla gerçek bir orman. Arabaya indikten sonra böyle şeyler buldum. Bunları her yerde görebilmek mümkün.
Ne olan mantarlı dal mı ne o?
Baksanıza. Harika.
Huzur. Flower 10. ay hayırlı olsun kardeşim. Serhat 12.38.
Bakın bakın bakın. Bu başlıklı bir maymun.
Umut Vo 28.
Başlıklı maymun, başlıklı maymun.
Laistia. Lan o şeymiş. Zobolo da koyo. Tenik TR. Bak işte babamın düşmanıydı bu. Bizim mağazacılık döneminde. Kuyumcunun maymunu da bundandı. Düşmandı babamı amına koyayım. Koridorun arasından böyle pasajın içinden gördüğü zaman babamı delirirdi pezevenk böyle. Diye. O da şeyden. Bir gün babam böyle saldırgan zaten maymun. Salatalığı uzatırken böyle fake atıp alttan tokat vurmuş, tamam mı? O günden sonra ölümüne düşman olmuş babama. Çocukken hatırlıyorum böyle insanlar geliyor, ziyaretçiler geliyor, maymun böyle mik mik mik. Babamı bir görüyordu aradan. Çıldırıyordu amına koyayım ya.
Bu başlıklı bir maymun.
Fake atmış. Hıyarı verici gibi yapıp tokatlamış böyle.
Onları görmek çok zordur. Onlara bu isim verilmiş çünkü yıllar önce
Ama onu da yapma sebebi gene böyle başında dururken babamın göbeğini mi ne sıkmış buradan böyle bir şeyini çekmiş mi? O zamanlar telefon yoktu. Çağrı cihazları vardı. Onu mu kırmış? Aralarında büyük husumet vardı.
buraya gelen kaşifler onları Fransiskan rahiplerine benzetmişler.
Evet. Babamın o mağazacılık döneminde çok epik hikayeleri var. Bak bir gün aldığım zaman yayına şey yapalım. Eskiler bilir. Bizim mağazadan fare çıkıyor. Karşıda da LC Waikiki'nin dükkanı var. Tamam mı? Esnaf dükkanı yani o zamanlar tabii böyle büyük mağaza gibi düşünmeyin. İçeride de müşteriler var. Fareyi bir görüyor babam amına koydum diye bir koyuyor tekmeyi. Karşı dükkanın kapıdan içeri. <laughs> Diyor ki lan diyor 5 saniye geçti diyor böyle karınca gibi dağıldı içeriden herkes. Mağazanın sahipleri böyle çıkmış. Ne oldu amına koyayım niye müşteriler gidiyor diye. Fareye vurdum tekme attım diye orada böyle anıları çok onu anlatır.
Bu maymunları o
Motor anıları o MC dönemleri o da dinlemeye değer yani.
rahiplere benzetmişler çünkü rahiplerin giyindiği gibi görünüyorlarmış. Keşişler gibi giyindiklerini düşünerek onlara bu adı vermişler.
Flower niye Flower değil mi oğlum?
Teorik olarak bunlar Amerika'daki en akıllı maymunlar.
Bu bir maymun. Hem de çok, çok akıllı. Marcelo, aşağı gel.
Marcelo.
Marcelo.
Şimdi isim takmaya başladı.
Evet.
Fernando, Marcelo.
Çok hızlı bir maymun. Çok da akıllı. Gerçekten akıllı. Bu maymunlar genellikle gruplar halinde yaşar. Gün boyunca etrafa dağılırlar. Yiyecek ararlar, akşamları da hemen toplanırlar. Birlikte uyurlar ve korunurlar. Gün boyunca etrafta böcek, yaprak ve meyve ararlar.
Tipe bak amına koyayım ya.
Bu işe bayılıyorlar. Sanırım oradaki meyveyi almaya çalışıyor. Bakın, bakın çocuklar. Sanırım onu alacak ve kafama fırlatacak.
Ya artık. Hayvan acıkmış işte.
Düşünsene, hayatındaki en büyük düşmanım buydu.
Hey! Hey! Hey seni şaşkın hayvan.
Tutamadım.
Bu meyveyi kafama attı.
Ya bırak şimdi.
Hey Marcelo. Marcelo. Kıpırdamadan duruyorum. Görüyor musunuz?
Gelir o ha bu arada. Arkadaşlar yayın delilerine heo heo yazmayın abi. Yani çok geliyor. Sürekli yazmanıza gerek yok. Hayırlı olsun işte.
Gel gel gel.
Bak tipe bak, evcilleşti amına koyayım. Vur tokadı bir tane.
Hadi hadi hadi. Bak yüzlerimiz benziyor değil mi?
Aga.
Ya bu oradaki birinin maymunuymuş.
Evet abi, doğadaki maymunun ağzın
Ne yapıyorsun?
dişinde kalıntıları toplayıp yiyecek amına koyayım.
Yapar bu arada.
Yapıyor işte baksana. Oo. Ay AIDS oldun ya.
Aşkım bir maymun almış, dil almış.
Çok güzel hayvan bu arada.
Gördüğünüz gibi beni tanımaya çalışırken bir buz kütlesi gibi hareketsiz kaldım ve ona izin verdim. Ben bir korsanım, tamam mı? Ne haber? Oo! Oo!
Hadi bakayım.
Vahşi Frank!
Şş, Yüpe izledin mi lan bu bölümü? Bir kadın gördüm.
Bir şey yoktur burada ya.
Kabile görünce tırsıyorum oğlum.
Akıllı biri olabilir ama burası hakkında hiçbir fikri yok doğrusu.
Ne yapıyorsun?
Senden istedikleri bir şey vardı. Benimle beraber birçok şey öğrenebilirsin. Ormanda çok dikkatli olmalısın Frank. Seni uyardım bak.
Tam bir bakkal amca ya.
Ulan Latin kız deyince Amerika'da saunaya birlikte girdiğim kızlar aklıma geldi ya.
Anlatsana.
Gittiğimin ikinci haftasında amına koyayım. Kadın erkek karışıkmış sauna orada. İçeri bir girdiler beş kişi. Dedim nereye düştüm ben arkadaş? Ulan bikiniler çıktı, bilmem neler çıktı böyle.
Çocuklar.
Dedim bu ne terbiyesizlik. Kapatın memelerinizi dedim ya. Ayıp dedim, ben Türkiye'den geldim dedim ya.
Neredeyim? Sudayım.
Sonra
Belli oluyordur.
Sonrasında.
Birçok kişi nehre neden bu tekneyle çıktığımı merak edebilir.
yayın kapatınca.
Eğer büyük bir tekne olsaydı suyun içinde bir şeye çarptığım zaman hasar görebilirdi. O zaman da başım büyük derde girerdi.
Está todo inundado.